Ya Barış, siz benim sesimi duyamıyorsunuz ya bazenleri. Benim parmağım kapatıyor orayı.
Evet.
Mikrofon telefondan oynadığım için. O yüzden sıkıntı çıkabilir.
Ha, mantıklı.
Allah muhafaza kardeşim, şimdi katil gelip kesse seni
<laughs>
göremeyeceğiz harbiden ya. Abi haklı yani, doğru diyor.
Yani adamın mikrofonu bozuk diye ölümünü <laughs> orada şey yapacağız. Bir de oyunda öldü diye adama yükleyeceğiz. <laughs> Adam realde ölüyor.
O parmağı orada tutma sen ata.
Sizin bu gençler tekneyle olan mevzunuz nedir sizin bu?
Abi bu tekne çok rahat bir yer ya.
Abi hem
Gelen çok az oluyor. Bazen pusucular geliyor. Abi tamam, takipten çıkın, arkası benim.
Neyse.
Ben arkacıyım. Arka taraf benim.
Tamam.
kanunsuz.
Ben RPD'mi aldım zaten. Güvertede benim RP'de.
Ben de şey, ben şimdi birinci şahıs oynadığım için ben de şu araçlar duvar arkası gözüküyor. Duvar böyle şeffaf gibi renk gözüküyor böyle. Korkuyorum bazen. Sen de öyle mi Barış?
Yok kanka, bende öyle bir sıkıntı yok ya.
Ya ben de tüm araçlar gözüküyor. Nerede tekne, nerede mesela helikopter gözüküyor, ben neredeyim şu an tamam.
Onu söyleyemiyoruz maalesef.
<laughs>
Aha.
Ne bileyim şimdi aklıma diyecek bir şey gelmedi kanka.
Bilmiyorum vallahi.
Ne dememi bekliyorsun?
Onu söyleyemiyoruz henüz.
O zebani Efe dedikleri de otizmli ya.
Harbi.
Ben ona otizmli Efe diyorum mesela.
Zebani yok. Zebaniymiş. Aklıca. Evet.
Kanka ben ona otizmli Efe diyorum. Bak 117 mi o? Vallahi hak 117 alırım.
Bu.
Görünüşte hiç kimse yok. Hop, ne oluyor lan?
Helikoptere bindiniz sandım. Patlatacaktım helikopteri.
Gidiyor muyuz hadi? Let's go.
Ben patlatayım hemen ya. Yeter ki isteyin.
Abi birinizin tekne takıntısı var, birinizin helikopter takıntısı.
Hemen patlat kardeşim. Hemen.
Nasıl bir grup bu ya abi?
Ya abi.
İkimizde de var o helikopter patlayacak illa. Yoksa olmuyor. Olmaz.
Aynen abi biz arabaya binmiyoruz. Binen olunca da patlatıyorum ben genelde.
Ben normalde hep arabaya binerim.
Aa, adamı gördünüz, adamı gördünüz.
Birilerini ezmeyi çok severim.
Bot abi o bot ya. Hiç boşuna uğraşmayın.
Ha tamam. İyi alın hadi.
Şimdi yerdeyken sıkma abicim.
Sıkmıyor.
Böyle pompalıyla bir tane vuruyorsun ölüyor.
Hey,
Abi bu yeni gelen pompalıyı biliyor musun sen?
Can yok.
Argus.
Oyunu o kadar detaylı yakından takip etmiyorum.
Evet. Argus isimli bir Şey bir de yeni bir tane yakın menzil şeyi geldi. Kapışma. Böyle sayı. Bıçak tarzı bir şey.
Ekstra bir avantajı var mı?
Evet abi çok hızlı saldırıyor ya.
Yok.
Bak mesela salın bana nasıl bununla hemen öldüreceğim.
Kime sıkıyorsunuz la siz? Allah.
Barış bak ikinciye girmiş olan valla döverim ha.
Nereden çıkıyor lan bunlar durup durduk yere?
Kim ya?
Karınca sürüsü gibi sağdan soldan çıkıyorlar ya.
Kim kimi çaldı?
İkinciye girmiş olsun bak. Üç oldum valla.
Biz zaten <laughs> Circle'ın tam içindeyiz.
Üç oldum mu? Ben de onu yapacaktım.
Of of.
Atlamadı baba.
İdam.
Senin ben.
<laughs> Kim yaptı onu?
İdam ettim. Abi oraya gitme bak. Orası çok sıkıntılı bir yer.
Diyorsun.
Dön.
Abi orada kafana bir tane hemen bir anda headshot böyle sniper'la kafana bir tane vurabilirler hemen.
Aman aman.
Abi bak o inşaat alanına burada hiç gitmeyeceksin. O inşaat alanı en sıkıntılı yer burada.
Deliler var orada deliler.
<laughs> Bir ara sırf oraya özel bir gidiş yapalım ya. Bir video çekelim oraya özel.
Abi oraya 4 kişilik takımla gitmeyeceksin. 2 kişiysen gideceksin ya da teksen.
Allah Allah.
Rank düşük olsa okey de yani şimdi ölebiliriz ya. Her türlü ölürüz yani orada.
O kadar ciddisiniz ha.
Oraya ya ikili gideceksin ya da solo da gideceksin abi. Ciddiyim.
Birisi var gördünüz.
O kadar ciddi bir yer.
Tamam bak.
Biri birine ateş ediyor. Kim o, nerede?
Abi bot onlar ya.
Bot. Bot.
O da mı bot?
Botluk abi onlar.
Ne kadar çok bot var oyunda ya.
Gördüm. Gördüm. Şurada. Şurada. Adamı aldı. Bak ışınlanıyorsan ben de yavaş.
Bak bak ateş ediyor bir de bota bak.
Ben direkt headshot koydum. Fizik olsun şu an yani düzenli şey şu klonu ne yapıyor?
Ama bizim biraz lootlanmamız lazım ya. Böyle çok
Abi.
Şu an bizim.
cephanemiz az sanki.
Alo.
Alo.
Şey, benim vakit bitti çıkıyorum. Ama bir süre sonra tekrar gireceğim.
Aha. Tamam.
Gelin loot vereyim. Kinetik zırh falan var.
O var.
Oho neredesin sen?
Merak etme ya ben hızlı gelirim.
Geldi.
At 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 at.
Ben sana mı dedim kardeşim, ben abime dedim ya.
Kinetik varsa
<laughs>
seni döverim ha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Biri geliyor arabayla.
Bilmem.
Bu da mı bot?
Aa!
O arabayla gelen de mi bot? Yok, gidiyorlar. Bizi görmediler bile.
Yok o gerçek. Hadi eyvallah ben çıkıyorum.
Tamam.
Vallahi adam çıktı ya lan. Ata ne yapacağız?
Abi
Kaldık böyle.
şey kullanmadığım bir silah var. Şu silahla değiştirebilirsin bu. Güzel bir silah valla. Kullanabilirsen çok iyi.
Yok ben RPD'den gayet memnunum ya. Sağ olasın. Ne yapsak? Barış orada yem olarak kullanıp pussak mı biz de?
Ve kanun.
Ha? Millet Barış'ı görüp gelir.
Böyle yem mi olur abi? Baksana şuna.
<laughs>
Böyle eğilmiş bekliyor böyle.
Aynen.
Böyle patlasam mı ama ölürüm. Yani banlar. DL buldum.
Gelen giden de yok. Şuradaki evlere bir gitsek mi ha?
Yeni aldığım silahı buldum.
Azıcık lootlanırız.
Abi bir gözcü atsana sen oraya.
Hemen.
Ortaya doğru böyle. He.
O ses ne? O ses ne?
Allah!
Uçak.
F-16 geçiyor.
İyi geçti gitti. Hop kime sıkıyorsun lan? Ha tamam.
F-16 geçti üstümüze.
Geçsin ya sakin.
Çok iyi.
Hop iki kişi gördün mü? Birbirlerine sıkıyorlar.
Şöyle bakıyorum da göremiyorum.
3, 4 kişi oldu.
Abi dur be.
4 kişi oldu.
Ölürsen o nerede? Ya Barış mı sen?
4 kişi oldular. Oğlum ne oluyor lan? Habire her yerden uçaklar geçmeye başladı.
Yanımda dur abi.
Neredesin sen? Ben seni kaybettim.
Ölürüz yoksa.
Evin içindeyim ben.
Ben senin yanına geliyorum şu an.
Gel gel evin içindeyim.
Ben çatısına çıkıyorum evin.
Tamam.
Evden çok çıkma vallahi ölebilirsin. Ben çatıya çıktım.
Tamam tamam.
Sniper'ım var. Barış'ın yanında bot var. Barış botu ölecek büyük ihtimalle. Onu görebilsem. Araba geliyor.
Sen sıkıyor mu birilerine?
Bir takım aldım abi.
Ulan bana dışarı çıkma dedim. Ben burada <laughs> kaldım böyle izliyorum. <laughs>
Şuradaydı bak. Şurada araba var görüyor musun? Şurada.
Dur. Azıcık çıkmam lazım benim evden.
Burada bir takım vardı. Ben onların ikisini aldım. 2 mi 3 mü?
Süpersin.
Bilmiyorum artık.
Helikopter geldi.
Burada yani. Barış'ı öldürüyorlar.
Aynen.
Aa, helikopter var abi kaç.
Abi.
Tam evin içindeyim ben. Hop hop hop. Adam görmedi mi bizi? Lan tam konuşurken burada ha. Çok kalabalıklar.
Oo. Pompalı oynuyor. Pompalıyla öldü.
Güzel öldürdüler.